Alsana kız paraları.
Nermin ne yapıyor? Paralarını almış.
Yapıştır.
Skandal görüntüler YouTube üzerinden yayınlanan bir videoyla gündeme getirilen olayda yaşlı hastaların İstanbul'daki özel bir hastanede ölüme terk edildikleri ileri sürüldü. Hastanede çalışan eski bir personel tarafından gazeteci Baki Özışık'a ulaştırılan ses kayıtları ve görüntüler gazeteci Süleyman Özışık tarafından yayımlandı. İstanbul İçerenköy'de bulunan Bayındır Hastanesi'nde yaşandığı ileri sürülen görüntüler tepki çekti. Daha önce İsveç Hastanesi olarak faaliyet gösteren özel hastanenin daha sonra İş Bankası iştiraki olarak Bayındır Hastanesi adı altında hizmet verdiğini anlatan Süleyman Özışık, hastanenin web sitesinde özellikle yaşlılar ve çocuklara çok iyi sağlık hizmeti verildiğini, ancak yaşananların böyle olmadığını kaydetti. Öte yandan hastaneden alınan ilk bilgilerde olaya karışan iki personelin iş akdine son verildiği, adli sürecin devam ettiği öğrenildi. Görüntülerde erkek sağlıkçı, "Al sana kız paraları, yapıştır, 2 milyon dolar bırakıyorum, yarın 4 milyon dolar olarak geri alacağım, anlaştık mı? Paralar paralar, bu paraları sana niye veriyorum biliyor musun? Çünkü senin sağ böbreğini alacağım, bu paralar böbreğine karşılık, sağ böbreğine yetmez mi bu paralar" diyerek paraları yaşlı kadının yüzüne atıyor. İşte skandal o görüntüler.
Ben de şöhret, ben de eyyam. Alsana kız paraları.
Nermin ne yapıyor? Paralarını almış.
Yapıştır.
Ben mi alayım? Ver paralarını kadına.
Ne vereceğim be?
Vermiyor Nermin.
2 milyon dolar bırakıyorum. Yarın 4 milyon dolar olarak geri alacağım. Anlaştık mı? Al. Paralar, paralar.
Söyle söyle. Bir küfür etsene şuna. Kıçına sok o paraları desene kızı.
Bu paraları sana niye veriyorum biliyor musun? Çünkü senin sağ böbreğini alacağım. Bu paralar sağ böbreğinin karşılığı. Al. Hadi ameliyata başlıyoruz.
Efendim?
Elini çek, ameliyata başlıyoruz. Makas. Makas. Böbreği alacağız.
Nermin seni ameliyat ediyor Nermin.
Makas.
Alma diyor.
Sağ böbreğine yetmez mi bu paralar? Bana sağ böbrek
Orospu de.
Sensin orospu, kaltak karı.
Sensin orospu de. Arkadaş sana kaltak dedi Nermin. Desene sen de. Nasıl diyorsan şuna.
Nermin, Nermin, kimin kocasıyla geziyordun Beşiktaş'ta el ele? Haberin bile yok, terbiyesizlik yapmaya utanmıyor musun milletin kocasıyla? Orada burada geziyorsun. Ayıp diye bir şey var. Hiç hoş değil bu yaptıkların. Seni yabancı telefon numarasıyla mı aradı? E niye gidiyorsun arıyor da seni? Her arayana gidiyor musun böyle?
Sen aradın. Ha tiftik yandın değil mi? Yandın.
Yanık karı diyor sana. Yanık diyor. Şimdi diyor sana vermiyor.
Senin yüzünden boşandılar, haberin var mı? Boşanmışlar senin yüzünden. Kadının kocasıyla geziyorsun sokaklarda.
Boşanmış.
Özışık'ın aktardığı bilgilere göre görüntüleri elde eden kişinin şu anda hastanede personel olarak çalışmadığını, bu görüntüleri kaydettikten sonra hastane yönetimine bildirdiğini, hastane yönetiminin Ankara'dan 2 müfettiş çağırdığını anlatan Özışık, gelen müfettişlerin olayların üzerini kapatabilmek için elindeki kayıtlarla şikayetçi olan personele sana bir miktar para verelim ve sana bir tane de cep telefonu verelim ama o görüntüleri bize ver dediklerini ileri sürdü. Kendisine teklif edilen rüşvet sonrası ben bu teklifinizi bir düşüneyim diyerek hastaneden ayrılan personele teklif edilen rüşvetin belgeleri de videoda yer aldı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.